Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Yeni serimiz gerçekten harika gidiyor arkadaşlar. Şimdi içinizden merak edenleriniz vardır. Ya bu Herobrine hapiste değil miydi? Nasıl çıktı hapisten diye kendi kendinize soruyorsunuzdur, öyle değil mi? Evet, hapisten özel bir görev için çıktım. Beni hapisten dedektif Tarık çıkardı. Çünkü bana ihtiyacı varmış. Arkadaşlar bir tane masum bir insan öldürülmüş. Evet, inanabiliyor musunuz? İşte şimdi onun katilini beraber bulacağız, tamam mı?
Evet Herobrine, işime çok yarayabilirsin dostum.
Merak etme dedektif Tarık. Arkadaşlar şimdi dedektiflik zamanı, tamam mı? Hadi videoya geçmeden önce tabii ki de ne yapıyoruz? Videoyu beğenip abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, en son 5'e kadar saymıştık. 5 saniye içinde baktım herkes like atıp abone olabiliyor. Vallahi gerçekten çok yeteneklisiniz. Hepiniz prosunuz vallahi. Ben de düşündüm, karar verdim. Bu saniyeyi 3'e düşürmeye karar verdim arkadaşlar. Evet, 3 saniye içinde like atıp abone olacaksınız, tamam mı? Şimdi 3, 2, 1 başla diyeceğim. Siz de like atmaya başlayacaksınız. Tabii ben de o sırada 3'e kadar sayacağım arkadaşlar. 3 saniyede bakalım kimler like atabilecek. Hadi başlıyorum. 3, 2, 1. Başladı arkadaşlar, hadi. 1, 2 ve 3. Bitti arkadaşlar. Şimdi herkes elini oradan çeksin. Hadi bakalım. Vallahi inanamıyorum ha. Bayağı yeteneklisiniz siz ya. Neyse hadi şimdi videomuza geçelim, tamam mı? Bu gerçekten çok önemli bir görev arkadaşlar. Hadi şimdi bana yardımcı olmanız lazım. Görüyorsunuz burada bir masum bir adam var. Araba çarpmış. Burada da 4 tane suçlumuz var. Acaba içlerinden hangisi bu adamı çarpıp öldürdü? Hangisi?
Herobrine dostum, dördü de suçu birbirine atıyor.
Demek öyle. Sizi gidi hainler sizi. Joker sen mi yaptın lan, söyle.
Herobrine oğlum bak vallahi ben yapmadım lan. Freddy yaptı bak, ciddi söylüyorum, Freddy yaptı.
Oğlum bak benim canımı sıkmayın lan. Kim yaptıysa çıksın ortaya. Yoksa hepinizi mahvederim, atarım bu lavlara, haberiniz olsun.
Lan Herobrine ben yapmadım oğlum lan. Lan ben yapmadım lan, kötü zombi yaptı lan.
Oğlum bak siz beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz? Kötü zombi sen mi yaptın, bak itiraf et.
Vallahi ben yapmadım ya, ben yapmadım. Bunu şey yaptı, testere yaptı, evet testereyle kesti onu, evet.
Ne? Testere. Çabuk konuş. Sen mi yaptın?
Dostum bak ciddiyim, ben yapmadım ha. Ben yapmadım ya. Bunların üçü beraber yaptı.
Ulan ben sizi var ya. Dedektif Tarık bunları itiraf etmiyor. Nasıl bulacağız ya?
Ya Herobrine, bulabilsem seni çağırmazdım, öyle değil mi?
Vallahi sen de haklısın. Bir dakika, şurada sandık var. Ben şimdi sizi konuşturmasını bilirim, tamam mı? Bakın şimdi sizi nasıl konuşturuyorum.
Ulan siz şimdi görürsünüz. Arkadaşlar bunların hepsini alalım, tamam mı? Bunlar başka türlü bir şeyden anlamayacaklar. Bunları ancak böyle konuşturabiliriz. Böyle. Hadi bakalım. Şunları alalım da şöyle. Evet. Tamamdır. Bakın bu elimdeki lazer silah, tamam mı? Gerçekten çok tehlikeli bir silahtır. Haberiniz olsun. Şimdi Joker, sen mi yaptın? Doğru söyle.
Herobrine ben yapmadım diyorum, ben yapmadım.
Bak itiraf edersen seni öldürmeyeceğim, tamam mı? İtiraf et.
Ya bak tamam, ben sana yaptıklarımı itiraf ediyorum. Ben şimdi bir tane yaşlı amcayı korkutarak öldürdüm. Ondan sonra bir tane evi patlattım. Ondan sonra 3-5 tane de araba patlattım. Evet bunları yaptım yani, başka bir şey yapmadım.
Aferin sana, aferin. Demek bunları yaptın. Tamam şimdi seni öldürmeyeceğim. Evet öldürmeyeceğim.
Yaşasın be yaşasın, öldürmeyecek beni.
Kes ulan sesini. Kes ulan sesini. Yanarak ölürsün böyle. Şurayı da öyle bir açalım. <laughs> Freddy konuş, sen mi yaptın? Bak elimde elektrik silahı var. Sana elektrik veririm bak.
Ya söylüyorum ben yapmadım ya. Ben yapmadım ya.
Oğlum bak yalan söyleme bana. Bana yalan söyleme.
Ya bak ben gittim. 3-5 tane adam yedim. Evet dişlerimi görüyor musun? Bu dişlerle yedim. Ondan sonra hayvanat bahçesine gittim. Orada hayvanları yedim. Evet başka bir şey yapmadım.
Aferin sana, aferin. Tamam bak bu yapmamış, gördünüz mü? İtiraf etti. Allah Allah. Tamam o zaman seni öldürmeyeceğim. Tamam seni öldürmeyeceğim.
Yaşasın yaşasın.
Kes ulan kes. Ha? Ulan yanlışlıkla hepsini öldürdüm lan. Of ya hepsini öldürdüm. Dedektif Tarık ne olacak şimdi?
Aferin Herobrine. Aferin sana. Hepsini öldürdün. Ne olacak şimdi?
Of ya ben nereden bileyim böyle olacağını ya. Of ya of of. Olamaz arkadaşlar. Suçluyu bulamadan hepsini öldürdüm ya. Ne yapacağım ben şimdi? Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Evet evet. Bakın Dedektif Tarık şu kan izlerine bak. Hepsi buradan böyle geliyor ve bu adamı buluyor. Hepsi de bir suçluya doğru gidiyor. Yani arabaya bakıyorum. 1, 2, 3, 4 kişilik. Suçlulara bakıyorum. 1, 2, 3, 4 kişilik Dedektif Tarık. Yani demek oluyor ki hepsi suçluymuş, hepsi.
Olamaz ya. Ben bunu nasıl düşünemedim?
Ya gördün mü? İşte dedektiflik böyle yapılır. Arkadaşlar siz ilk önce suçluyu hangisi sandınız? Ben ilk önce kötü zombi sandım ama onu düşünüyordum. Meğerse hepsi yapmış, görüyor musunuz? Yani boşuna öldürmedik onları. Evet evet.
Evet ama onlara kim emir verdi Herobrine, kim?
Evet doğru. Onlara acaba kim emir verdi?
Herobrine, arkana bak dostum. Galiba kimin emir verdiğini bulduk.
Ha? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ha? Hayır olamaz. Siren kafa. Demek sen emir verdin onlara ha? Konuş çabuk konuş. Bu niye konuşmuyor lan? Ulan gelme lan. Gelme lan. Bana bak oğlum, elindeki silahlar çok güçlü ona göre. Defol buradan. Arkadaşlar buna etki etmiyor. Görüyor musunuz, şurada da adamları var bunun. Olamaz. Bu çok tehlikeli bir hal almaya başladı. Siren kafa. Konuş çabuk. Bunu niye yaptın? Olamaz, kaç kaç. Arkadaşlar bu niye konuşmuyor biliyor musunuz? Çünkü zengin bunun ses tellerini kesmişti, ondan konuşmuyor. Olamaz, al sana al. Nasıl ölecek bu ya, nasıl ölecek? Çok güçlü bu. Şuna bak, canavarlarını da yanında getirmiş. Of of. Öldüreceğiz seni, öldüreceğiz. Gel gel gel. Şimdi sen görürsün, al bakalım. Hadi hadi. Öl artık, öl öl. Bana bak. Elimdeki silah çok güçlü siren kafa. Hemen buradan defol tabi. Ulan gelme lan, gelme. Gelme. Bak bu Sonic patlama, görüyor musun? Sonic patlama çok güçlüdür. Al bakalım sana, al sana. Ulan bir türlü ölmüyor. Arkadaşlar nasıl geri atıyorum gördünüz mü siren kafayı? Ulan al lan sana. Al ulan. Olamaz, bunun da mermisi bitti. Ulan defolun gidin lan, defolun lan, defolun lan buradan. Ulan, ulan siren kafa. Bunu nasıl yaparsın? O zaman gizli silahımızı çıkarmanın zamanı geldi, öyle değil mi arkadaşlar? Evet kesinlikle öyle. Şunları şuradan atalım bir de. Tamamdır ulan, siz de ne biçim şeylersiniz ya böyle. Ulan iyice mermim de bitti, iyice. Siren kafa, bunun hesabını vereceksin. Çünkü sonun geldi. Hadi bakalım. Hazırlan. Hop. Güm. <laughs> Evet arkadaşlar, Siren kafanın da işini bitirdik. Ama ne kadar işini bitirirsek bitirelim, adam geri gelmenin bir yolunu buluyor. Lan defolun lan siz. Defolun lan. Defolun diyorum size. Yeter artık ya, yeter. Dedektif Tarık, tamamdır. Çözdük dostum.
Bu harika Herobrine, harika.
Bence de biraz zor oldu ama sonunda başardık. <laughs> Dedektif Tarık, dostum, şimdi ben bu silahları buraya koyacağım ve ortalıktan kaldır bunları, tamam mı?
Tamamdır Herobrine, hiç merak etme.
Tamamdır. Çünkü bu silahlar çok ama çok tehlikeli dostum. O yüzden bunları kaldırmamız lazım. Hemen şöyle atalım. Buraya ve bunu da atalım. Tamamdır.
Bak siren kafa gidince adamları da gitti. <laughs> Ha ha ha. Tamamdır. Arkadaşlar evet videonun sonuna geldik. Katillerin hepsinin işini bitirdik. Evet biraz yanlışlıkla oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta katilleri bulduk. Meğerse hepsi bir katilmiş arkadaşlar, hepsi. Sırada zenginle fakiri oradan kurtarmak var. Ya zengin pek umurumda değil ama en azından fakiri kurtarmamız lazım arkadaşlar. Eğer bu seriyi ilk defa izleyenler varsa olaylardan haberdar olmayabilir. Bu yüzden önceki videolarımıza bakmasını rica ediyorum. Böylelikle şehirde neler olduğunu anlayacaktır arkadaşlar. Beni hapisten dedektif Tarık çıkardı. Kara büyücünün benim çıktığımdan haberi yok. Ama haberi olursa gerçekten bu çok kötü olur. Kara büyücü gerçekten çok tehlikeli arkadaşlar. Hadi bakalım. Son olarak videoyu beğenmeyenler varsa hemen beğenip abone olmayı unutmasınlar. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda ve bir dahaki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Minecraft Fatih ailesi. Hoşça kalın.